Sahibi hastaneye gitti. O kaldı öyle.
Geçen seferkinden çok daha şiddetli, çok daha uzun süreli bir yağış var. Şu anda şehir içinde trafiği işler hale getirmeye çalışıyoruz. Ana yollarda SASKİ ekipleri, büyükşehir ekipleri hep çalışıyor. Sadece sanayi bölgesinde şu anda suyun tahliye edilmesinde sıkıntı var. Diğer yerlerde yağış kesildiği anda sistem çalışıyor. Kısa sürede açılıyor.
Abi sabahtan beri 13-14 tane araba çektim. Yani suyun içine girip çıkıyoruz yani yapacak bir şey yok.
Kaçta geldi ilk ihbar sabah?
Sabah saat 5.30'dan beri araba çekiyorum. Yani saat şu anda 8 oldu yani. Yani o kadar saate bu kadar araba çektim. İlk defa böyle bir şey yaşadım yani. Ama tabii kanalizasyonlarda sıkıntı var yani. Samsun sanayisi berbat. Adam balık tutuyor.
Vallahi ben son durak tarafından geliyorum, cezaevi tarafından. Maalesef orası daha kötü. Sanayi komple su altında. Oradan geçemedim. Şehir içinden ağrı geldim. Aşağı ana yola indiğimde aşağısı da aynı maalesef. Burada da işe gideceğiz. Sabahdan kaldık burada. Bu ikinci bir afat bu. Hani bu yetkililerin artık bu işe bir şey yapması lazım diyorum ama maalesef yine aynı, yine aynı.
Peki abicim, kalan arabalar bayağı bir çoğaldı.
Abi burası bir şeydir. Meydana kadar dolu burası. Meydana kadar trafik yoğun. Kapalı yol. Geri döneceğiz, geri de dönemiyoruz. Geri dönme şansımız da yok. Allah yardımcımız olsun. Ne olacak bilmiyorum. İlerisi de aynıymış.